Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız olarak Yapı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yaklaşık olarak on bin tane e, köy konutunun ihalesi yapıldı ve dört yüz tane kırsal köyümüzde inşaat süreçleri devam etmektedir. Tabii ki burada öncelikli olarak depreme dayanıklı e, mimarisiyle, estetiğiyle köy evleri yapmaya e, bakanlığımız e, örnek projeler olsun diye çok da önem vermektedir. Burada önceliğimiz e, vatandaşların yaşayacağı sosyal donatılarıyla birlikte, altyapısı, çevre düzenlemeleriyle birlikte vatandaşların e, kırsal evlerini e, güzel bir şekilde yapıp vatandaşlara teslim edebilmektir. Tabii ki vatandaşlar bu durumdan da çok da memnunlar evlerini gördükleri zaman. Aynı zamanda bakanlığımız tarafından yerinde dönüşüm projesi de devam etmekte. Kırsalda iki bin beş yüze yakın vatandaşımız ise kendi evini kendi yerinde bizim e, vermiş olduğumuz hibe krediler alarak yapılarını yapmaya devam ediyorlar. Tabii ki bu vatandaşların yapmış oldukları evler aynı zamanda bizim kontrolümüzde devam ediyor. Yapmış oldukları projeden e, dökmüş oldukları beton, demir kontrollerinin tamamı e, müdürlüğümüz tarafından takip ediliyor ve kontrollü bir şekilde de bunların inşaat süreçleri de devam etmektedir.
He. Tamam abi, bekle birazdan geliyoruz. Çıkıyoruz daha doğrusu, biz buradan çıkıyoruz.